Bir milletin geleceği kızlarının ilim ve irfanıyla şekillenir. Suffetü'n-Nisâ Kız Medresesi geleceğin bilinçli, ahlaklı ve ilim sahibi hanımefendilerini yetiştiriyor. Çünkü biliyoruz ki ilmiyle donanmış, ahlakıyla örnek olmuş bir kız yarının annesi, öğretmeni, rehberi olur. Burada hafızlık, Arapça, temel İslami ilimler ve manevi gelişim dersleri huzurlu ve güvenli bir ortamda veriliyor. Sadece ders değil, burada sevgi, kardeşlik ve manevi değerler de öğretiliyor. Yeni dönemimiz sekiz Eylül iki bin yirmi beşte başlıyor. Ders saatlerimiz sıfır dokuz on altı. Başvuru için en az dördüncü sınıfı tamamlamış olmanız yeterli. Adres: Merkez Atatürk Mahallesi, Beşikçi Sokak No on sekiz, Arnavutköy, İstanbul. Bilgi ve kayıt sıfır beş yüz elli bir dört yüz altmış sekiz elli dokuz elli. Suffetü'n-Nisâ Kız Medresesi. Kızlarımız için ilim, toplumumuz için umut.